Merhaba çocuklar. Bir önceki fen bilimleri dersi videomuzda elektrikli araç gereçlerin görevini öğrendik. Bu videomuzda ise elektrikli araçların kullanım amacını öğreniyoruz. M E B kitabımızın iki yüz on altıncı sayfasında kalmıştık. Hadi devam edelim. Aydınlatma, ısınma, soğutma, temizlik, haberleşme ve ulaşım ortak ihtiyaçlarımızdır. Bu ihtiyaçlarımızın önemli bir kısmını elektrikli araç gereçler yardımıyla gideririz. Aydınlatma amacıyla kullandığımız ampul, floresan, tasarruflu ampul, el feneri, arabaların farları elektrikle çalışmaktadır. Radyo, televizyon, telefon ve bilgisayar haberleşmede kullandığımız araçlardandır. Mutfakta kullandığımız ekmek kızartma makinesi, tost makinesi, su ısıtıcısı ve mikser küçük ev aletlerimizdendir. Elektrikli araçlardan çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve elektrik süpürgesi temizlik ihtiyaçlarımız için kullandığımız araçlardandır. Elektrikli ısıtıcılar ve kombiler ısınma amacıyla kullandığımız elektrikli araçlardır. Klimalar ise hem ısınma hem de soğutma amacıyla kullandığımız elektrikli araçlardır. Burada bir araştıralım kısmı var çocuklar. Elektriğin icadından önce insanlar aydınlatma, ısınma, ulaşım, haberleşme ve soğutma gibi ihtiyaçlarını nasıl gideriyorlardı? Çocuklar, insanlar bu ihtiyaçlarını nasıl gideriyordu? Videoyu durdurup araştırın bakalım. Öncelikle bir kendiniz öğrenin. Daha sonra videoyu devam ettirip beni dinleyin. Çocuklar, insanlar elektrik icat edilmeden önce aydınlatma ihtiyaçlarını mum, gaz lambaları, meşaleler yardımıyla, kandiller yardımıyla sağlıyorlardı. Bu şekilde aydınlanıyorlardı. Isınma ihtiyaçları için şömineler ya da so-, e, odun sobaları kullanıyorlardı. Bu odun sobaları hala köy evlerinde, kırsal alanlarda kullanılmakta çocuklar. Ee, anneannelerinize, dedelerinize, babaannelerinize ya da köyde oturan başka bir yakın akrabanıza gittiğinizde bu odun sobalarını hala görmekte olursunuz, görürsünüz. Bir kapakçığı vardır, oradan odun atılır. E, o odunlar sayesinde, e, o odunların ısısıyla yanarak ev ısınır. Aynı zamanda yanda bir fırın bölümü vardır, bir kapakçığı vardır. Orada yemek pişirilir. Yine üstüne çaydanlıklar konulur, süt konulur, kestaneler patlatılır, tencerelerde yemekler pişirilir. Bu sobalar hem ısınma hem yemek pişirme amacıyla kullanılır.
Ulaşım amacıyla çocuklar atlar, eşekler ve öküzler kullanılmıştır. At arabaları, öküz arabaları vardı. Ee, ya da bunların üstüne binerek insanlar bir yerden bir yere giderlerdi. Haberleşme için e, postacılığı kullanıyorlardı çocuklar. İşte bir mektup yazarlar. E, o postaneye verilir ya da postacıya verilir. Ya da postacı yokken de işte şehre inecek birine verilir. O beklenir. Çok uzun süreler e, postanın gitmesi, gelmesi, cevap beklenir. Bazen aylar alır, bazen günler alır. E, haberleşme işi epey bir zordu çocuklar. Soğutma için de tabii buzdolapları yoktu. Toprağı kazarak yerin altına saklarlardı çocuklar. Çünkü toprağın derinlikleri soğuk olduğu için, güneş ışığı görmediği için daha soğuk olurdu. Toprağı altına derin kuyular kazarak oralara saklarlardı. Ya da saklayamadıkları için ne yaparlardı? Etleri kurutarak tüketirlerdi. Ya da konserveler yaparlardı. Ya da meyve ve sebzeleri yine kuruturlardı çocuklar. Çok fazla soğutma işlemi yapamazlardı maalesef. İşte serinlemek amacıyla e, böyle yelpaze gibi ya da o yelpazelerin büyüklerini kullanırlardı. Bu şekilde soğutma ihtiyaçlarını giderirlerdi. iki yüz on sekizinci sayfayı inceliyoruz. Elektrikli araç, araçların kullanım amaçları verilmiş. Isınma, ev araç gereçleri ve aydınlatma amaçları verilmiş burada çocuklar. Isınma için fırın, klima ve kombi verilmiş. Çoğaltabiliriz, U F O diyebiliriz. Petekli sobalar diyebiliriz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Ev araç gereçleri olarak buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü, su ısıtıcı, tost makinesi ve süpürge verilmiş. Düşünün bakalım başka neler olabilir? Bulaşık makinesi olabilir, mikser olabilir, ekmek kızartma makinesi olabilir, tost makinesi olabilir, saç kurutma makinesi olabilir. Daha çok kadınların kullandığı saç düzleştiriciler, saç maşaları olabilir. Ee, daha böyle çoğaltabilirsiniz çocuklar bu örnekleri. Aydınlatma amaçlı lambalar, ampuller, el fenerleri verilmiş. Sokak lambaları, led ışıklar, spotlar, bunlar örneklerle çoğaltılabilir.
Kapatıyorum hemen bu bölümü. Şimdi burada bir soru verilmiş çocuklar. Şekildeki çiçeğin yapraklarında kullandığınız elektrikli araçları yazınız diyor. Ben yazdım. Hadi siz de videoyu durdurup yazın. Daha sonra bakalım aynı yazdıklarımız var mı? Ya da işte aklınıza gelmeyip boş bıraktığınız yerler olmuş olabilir. Oradan benimkilerden tamamlayabilirsiniz. Hadi doldurun bakalım. Benimkiler: tost makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, mikser, su ısıtıcı, saç kurutma makinesi, televizyon ve telefonu yazdım ben. Sizler de benimle aynı ya da benden daha farklı, benim aklıma gelmeyen şeyleri yazmış olabilirsiniz. Evet, burada iki tane daha soru görüyorum. B. Evinizde elektrik kesintisi yaşadığınızda önereceğiniz en etkili çözümler nelerdir? Çocuklar, evimde elektrik kesintisi yaşandığında mum yakabilirim ya da elektrik kesintisine karşı e, almış olduğum önlemleri hemen devreye sokarım. Örneğin evimde pille çalışan ışıkları, lambaları, ışıldakları yakarım. Telefonumun şarjı bitmek üzereyse, e, tabii ki de elektrik olmadığı için şarj edemeyeceğim. Taşınabilen bataryaları, yedek bataryamı devreye sokarım. Yani power bank deniliyor bunlara çocuklar. Yedek batarya. Bu bataryaları dolduruyoruz. İşte yolculuk sırasında ya da gün içinde yanımıza taşıyarak telefonları şarj ediyoruz. Bu aletler artık herkeste var çocuklar. Bu aletimi devreye sokarım. Eğer ki fiz, e, prize takılı fişlerim varsa hemen onları çıkartırım. Bu gibi çözümler bulabilirim çocuklar. Ee, televizyon kapandığı için, beni oyalayacak bir şey olmadığı için ne yaparım? Beni oyalayacak işte mum ışığında kitap okuma etkinliği gibi şeyler yaparım. Ee, eğer ki bir jeneratör varsa yaşadığım sitede jeneratörün devreye girmesini beklerim. Apartman yöneticisini ararım. Bu gibi e, çözümler bulabilirim kendime. Buradaki etkinliğin cevaplarını kendi cümlelerinizi toplayarak yazıyorsunuz. Ben size ipuçlarını verdim. Benim açıklamadığım, sizin aklınıza gelen farklı çözüm yolları vardır mutlaka. Onları da yazmayı unutmayın. C. Elektrik kesildiğinde can ve mal kaybının oluşabileceği yerlerde elektrik kesintisine karşı ne gibi önlemler alınır? Bir kere çocuklar, Jeneratörden bahsetmiştim az önce. Hani nasıl bizim telefonlarımız için powerbankler, yedek bataryalar var ya. Bunları da büyük iş yerlerinin, büyük sitelerin powerbankleri gibi düşünün. Elektrik kesildiğinde hemen o yedek bataryaların devreye girdiğini düşünün. E, depoladıkları enerjiyi kullanarak elektrik sağladıklarını düşünün bulundukları yere, iş yerine ya da o siteye. Bir jeneratör bulundurulmalıdır çocuklar. Evlerde topraklanma sistemi olmalıdır. Yani bu daha evlerin yapıldığı ilk aşamada e, elektrik tesisatı döşenirken yapılmalıdır çocuklar. E, bu nedir? Evde herhangi bir elektrik kaçağı olduğunda ya da elektrik kesintisi olduğunda yaşanabilecek elektrikle ilgili sorunları önlemek amacıyla bütün evin elektriğinin bir anda kesilmesi işlemidir. Yani şarteller bir anda atar ya da elektrik geri geldiğinde yaşanabilecek elektrikle ilgili sorunların önüne geçer çocuklar. Hmm, örnek veriyorum. Telefonum ya da bilgisayarımdan bir e, işlem yapıyorumdur. Bilgisayarımdan çok önemli bir belge hazırlıyorumdur. Ve elektrik kesildiğinde otomatik olarak laptopum fişe takılı haldeyse, bataryası takılı değilse o çalışmalarım gideceği için her zaman e, laptopumun bataryası dolu bir şekilde laptopuma takılı bekletirim. Bu da alabileceğim önlemlerden bir tanesidir çocuklar. E, bu gibi önlemler alabiliriz. Yani jeneratör kullanmak, evlerin topraklandırılmasının sağlam bir şekilde, güzel bir şekilde yapılması, işte şartellerin herhangi tehlikeli bir durumda otomatik olarak atması, e, yedek bataryaların, yedek elektrik güçlerinin bulundurulması, bunları sayabiliriz. iki yüz yirminci sayfada çocuklar bir etkinlik var. Hadi videoyu durdurun. Öncelikle bu etkinliği bir kendiniz yapın. Sonra cevapları vereceğim ve doğrularınızı yanlışlarınızı kontrol edin. Isınma, aydınlatma, iletişim ve ev araç gereçleriyle ilgili bölümler verilmiş ve yukarıda verilen görsellerden buralara eşleştirme yapmamız istenmiş. Görsellerde ısınma ve soğutma amacıyla U F O, petek soba, petek soba diye bahsettiğim şey bu çocuklar, kalorifer, tost makinesi ve klima kullanılmakta. Aydınlatma için masa lambası, floresan lamba, normal ampul lamba ve el feneri kullanılmakta.
İletişim için bilgisayar, radyo, telefon ve televizyon. Ev araç gereçleri olarak da ütü, tost makinesi, çamaşır makinesi ve süpürge kullanılmakta. Tost makinesini ısınmaya yazanlar da vardır tahmin ediyorum çocuklar. Tost makinesini ısınmaya dahil ettiyseniz hani bir şeyleri ısıtmak için kullanıyoruz diye. E, o da doğru ama tam bir eşleştirme sağlanabilmesi için doğru cevap anahtarı budur çocuklar. Fen bilimleri dersinden bugünkü dersimiz de bu kadardı. Anlamadığınız yerleri tekrar etmeyi unutmayın lütfen. Bugünlük hoşça kalın.